Hadi küçük prens. Hadi. Hadi sen iyi bir çocuksun. Hadi sen annenin oğlusun. Sefil annenin oğlusun hadi. Sen o kızı harcayamazsın hadi.
Senin yüzünden dayak yedi ya. Türkan dövdü onu.
Ulan sen yediğin hatlardan utanmıyorsun da yiyeceğin kötekten mi utanıyorsun ulan? Sen bizi rezil etmeye yemin mi ettin ha? Ulan adın çıkacak adın. Anladın mı? Herkes yine seni bilecek. Ondan ona, ondan ona. Ulan yine seni tıklayacaklar her yerde, anladın mı?
Hadi. Hadi.
Allah. Sitare.
İşte bu kadar. İşte bu kadar. Ah, döndün mü? Oh. Güzel şov. Ama sana adımın Sitare olduğunu söylemiş miydim? Kaç kopya yaptırdım bilmek ister misin? Yirmi beş.
Ver.
Önce sen. Yarın babacığının mirası açıklanırken bütün ses kayıtlarını getiriyorsun kopyalarıyla birlikte. Ve paracıklarımızı sayarken değiş tokuş yapıyoruz. Kapış? <laughs> İşte bu! İşte bu!
Yırttın Sitare, yırttın. Oh.
Olmadı değil mi? Allah kahretsin. İstediğini aldığı gazından belliydi. Gördüm herifi dışarıda. Ne yapıyor şimdi bu? Hı? Koştur koştur Zeynep'e mi gidiyor? Bak eğer ona her şeyi anlatırsa.
Sakin ol sevgilim. Hayat böyle. Yapacak bir şey yok. Bazı insanlar iyi kalpli oluyorlar. Kendilerinden başkalarını düşünüyorlar filan. Tuhaf değil mi?
Ne diyorsun sen de? Bu narkoz kafası devam mı?
<laughs> Biz kazandık sevgilim, biz kazandık. Çünkü duygular her zaman kaybeder.